Harekata girmeye nasıl karar verdiniz?
Özel harekata girmeye karar vermemin sebebi Murat Bey, ben e, doksan sekizde yetmiş sekize iki tertip askerlik yaptım ben. E, doksan dokuz yılında terhis olmamıza doksan gün falan vardı. Buradan onun ailesine de sonsuz saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Ellerinden öpüyorum. Amasya Merzifonlu devre arkadaşım vardı benim. Ve doksan günümüz kala çok acı bir şekilde şehit oldu. Şehit oldu. Ve bu ben o zaman işte askerliğimi yaptıktan sonra değişik işlerde çalışmaya başladım. Ve ben İlhami Çelik'i ara ara rüyamda görmeye başladım. Rüyayı da geçtik. Ya bazı günler şimdi böyle affedersiniz kahvehanede böyle iki arkadaş karşılıklı oturuyoruz. İlhami'ye bakıyorum böyle yanı başında belirdi. Ya bakıyorum İlhami giyinmiş, kamuflajlı, bereli. Ya İlhami ne geziyorsun diyorum. Ne zaman geleceksin sen diyor. Sadece söyledi bu. Ya İlhami ne istiyorsun sen benden? Ne zaman geleceksin sen diyor ya. Ya tamam diyorum İlhami git rahat bırak beni diyorum ya. Devrem rahat bırak. Murat Bey gidiyor. Birkaç gün geçiyor. Yine aynı. Geliyor artık işte ya dedim Allah'ım bunda ilahi bir şey var. İşte anneme dedim, anne dedim böyle bir şeyler oluyor. Yani bir şeyler var yani ben ne yapmam gerekiyor dedim. Yani ben gideyim kurban mı kestireyim, mevlüt mü okutturayım, ne yapayım? Annem dedi ki oğlum dedi gideceksin. Sen dedi benim kınalı kuzumsun, gideceksin evladım dedi. Yapacak bir şey yok, gideceksin. Murat Bey gittim. Ondan sonra ne bir rüyama girdi ne de yanıma geldi. Hiç on beş yıl boyunca hiç şey olmadı yani gelmedi. Canı sağ olsun, mekanı cennet olsun. Önemli olan vatanımızın, milletimizin, vatandaşlarımızın bir arada huzurlu, mutlu olmamız. Yapacağız. Bin defa ölsem, bin defa dirilsem, bin birincisi kez vatanım, milletim için ölmek isterim. Yapacak bir şey yok yani.